Merhabalar, Semih'in mutfağında yeni bir tarifle birlikteyiz. Bu tarifimizde komplike bir kek, ağlayan kek çalışacağız. Ağlayan kek tarifimiz için öncelikle ana karıştırma kabımızda dört adet yumurtamız mevcut. bir su bardağı şekerimiz, bir çay bardağı sıvı yağımız, yarım su bardağı sütümüz, bir buçuk su bardağı unumuz, iki su bardağı sütümüz, bir çimdik tuzumuz, bir paket vanilyamız, bir paket kabartma tozumuz mevcut. Bu kekimiz için gerekli olan madde, malzemeler diyelim daha doğrusu. iki su bardağı sütümüzü en son kekimizi hazırladıktan sonra, ılıttıktan sonra deleceğiz ve iki su bardağı sütümüzle kekimizi lezzetlendireceğiz, nemlendireceğiz. Krem şanti kaplamamız için iki paket yüz elli gram yetmiş beşer gram paketleri malum. Mevcut ana karıştırma kabımızın diğerinde iki su bardağı dört yüz mililitre sütümüz mevcut krem şantimiz için. En son çikolata kaplamamız için de bir tenceremizde yüz yirmi sekizer gram ambalajlı iki paket çikolata sosumuz var. Ölçekli bir litre sütümüz de en son çikolata kaplamamız için gerekli olan malzemelerimiz. Evet, ağlayan kekimiz için gerekli olan malzemelerimiz bunlar. Kekimizin yapımına başlıyoruz. İlk iş olarak el mikserimizi gördüğünüz gibi hazırladık. dört adet yumurtamızın içine bir su bardağı toz şekerimizi bırakıyoruz ve el mikserimizde beyazlaşıncaya kadar çırpma işlemine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi istediğimiz kıvamı ve rengi elde ettik. Bunun akabinde yarım su bardağı olarak ölçeklendirdiğimiz sütümüzü ve bir çay bardağı olarak ölçeklendirdiğimiz sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Tekrar el mikserimizde çırpma işlemine devam ediyoruz.
Evet, süt ve sıvı yağımızı da yedirdikten sonra artık geliyoruz. Bir çay bardağı olarak ölçeklendirdiğimiz kakaomuzu bırakıyoruz. Kabartma tozumuzu, tuzumuzu ve şekerli vanilimizi bırakıyoruz. En son aşamada da bir buçuk su bardak olarak ölçeklendirdiğimiz unumuzu bırakıyoruz ve mikserle gene çırpma işlemine devam ediyoruz. Bu aşamada gördüğünüz gibi kekimiz için hamurumuzu hazırladık. Bir diğer tarafta uygun bir borcamızın tabanını ve yan duvarlarını yağladık. Kek kalıbı olarak kullanacağımız borcamıza şimdi kek hamurumuzu döküyoruz ve güzelce yayacağız borcamımıza. Burada tabanını ve yan duvarlarını yağlamayı ihmal etmeyelim. Bir kez daha vurgulayalım. Kek hamurumuzu gördüğünüz gibi güzelce borcamımıza serdik. Şimdi yüz yetmiş derece alt üst ısıtıcısı açık olan fırınımıza veriyoruz ve pişimini takip ediyoruz. Kekimiz fırında pişimini tamamladı. Gördüğünüz gibi gayet güzel çıkardık. Şimdi kekimizin çokça muhtelif yerinden bir kürdan yardımıyla delikler açıyoruz. Daha sonra kekimizi ılımaya bırakıyoruz. Ilıyan kekimize iki su bardağı olarak ölçeklendirdiğimiz sütümüzü yavaş yavaş bırakıyoruz ve güzelce çekmesini sağlıyoruz. Kekimize sütünü verdik. Güzelce çekiyor. Kekimiz dinlenmeye devam ederken el mikserimizi hazırladık. Girişte iki paket krem şantimiz mevcuttu. Ana karıştırma kabında iki bardak sütümüz ayırmıştık krem şantimiz için. iki bardak sütümüzü de veriyoruz ve el mikserimizle şantimizi çırpma işlemine başlıyoruz. Krem şantimiz gördüğünüz gibi hazır pozisyona geldi. Şimdi kekimiz de sütünü çekti. Hazır pozisyona gelen krem şantimizi güzelce kekimizin üstüne yayacağız ve üstünü kaplayacağız. Bu aşamada yapacağımız işlem bundan ibaret. Evet, gördüğünüz gibi kekimizin üstüne borcam kalıbımıza güzelce krem şantimizi serdik. Şimdi geliyoruz çikolata sosu hazırlama işlemine. Çikolata sosumuz malum girişte de çikolata sosumuza bir litre olarak ölçeklendirdiğimiz sütümüzü bırakıyoruz ve Ocağımızın altını yakarak, devamlı surette karıştırarak çikolata sosumuzu hazır hale gelene kadar karıştırarak dediğim gibi bekliyoruz. Çikolata sosumuzu ocağımızdan aldık. Fakat karıştırarak iyice soğutacağız. Yani ılık soğuk arası bir şey yapacağız çikolata sosumuzu. Tabi sürekli karıştırmanıza da gerek yok. Fakat üstü büzüştüğü vakit kabuk bağlamamasını sağlamak adına karıştırmamızda fayda var. Güzelce ılıtacağız. Ilık soğuk arası bir şey yapacağız ki krem şantimizin üstüne serdiğimizde krem şantimizi eritmesin. Bu aşamada yapacağımız işlem bundan ibaret. Çikolata sosumuz gördüğünüz gibi yeteri kadar soğuttuk. Krem şantimizi eritmeyecek boyuta getirdik. Şimdi çikolata sosumuzdan alarak krem şantimizin üstüne yayacağız. Güzelce kaplayacağız. Krem şantide yaptığımız gibi bu aşamada yapacağımız işlem bundan ibaret. Evet, gördüğünüz gibi borcamımızı ağlayan kekimizin çikolatasını da serdik. Şimdi buzdolabında dinlenmesi için güzelce e, buzdolabına yerleştireceğiz. Takribi bir iki saat civarı güzelce çekmesini sağlayacağız. Evet, ağlayan kekimiz dolapta soğuma süresini tamamladı ve direkt servis tabağımıza aldık. Gözyaşlarında tabağımızın zeminine bıraktı ağlayan kekimiz. Ağlayan kekimiz işçilik gerektiren komplike bir tarif. Biraz uğraştırıyor ama oldukça lezzetli bir tarif. Deneyecekler üşenmesin derim. Değişiklikte fayda var. Değişik tatlar, değişik lezzetler, değişik işçilikler bizi geliştiren şeyler. Ağlayan kekimiz de bunlardan biri. Gözyaşlarıyla beraber bu tarifimizde Semih'in mutfağında ağlayan kek çalıştık. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Bir başka tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.